Bu banka bilgileri kişinin üzerine kayıtlı olsa bile bu cezalandırılma için tek başına bir delil olmasını bizim hukuki düşüncelerimize ters görüyoruz arkadaşlar. Sonuçta bir kişinin banka hesapları kullanılmış olabilir. Burada bizim asıl önemli olan nokta kast fiiliyatı. Şöyle de bir süreç olabilir. Bu süreçleri çok yaşıyoruz soruşturma evresinde ve kovuşturma evresinde ve TCK 158 nitelikli dolandırıcılık suçu yargılamalarında belirli dosyalarda görüyoruz. Dosyada sadece tek bir kişi yargılanma süreci oluyor. Kişinin IBAN bilgileri kullanılıyor. Kişinin hesabı kullanılıyor. Kişinin hesabına para geldikten sonra bu işlemi gerçekten yapacak olan kişiler bu kişiyi zaten belirli bir kafeye veya belirli bir yere getirirler ya, zaten bunlar 3-4 kişi oluyorlar. O kişiyi getiriyorlar. Biraz üzerlerinde baskı oluşturmak, korku oluşturmak için. Senin hesabına zaten öncesinde diyorlar biz legal iş yapıyoruz. Bizim hesaplarımız burada dolu. Yurt dışından belirli para gelme süreçleri olduğu için senin hesaplarına ihtiyacımız var. Bizim hesabımıza şu kadar para gelme süreçleri olacak. Sana da %10, %20 komisyon süreçleri para veririz. Sen de buradan yararlanırsın. Zaten biz legal iş yapıyoruz. İllegal bir işlem olsa bu işlemleri yapmayız mahiyetinde. Zaten bu hesabını kullandıran kişi de herhangi bir kast fiiliyatıyla değil, herhangi bir suç işleme fiiliyatıyla değil arkadaşlar. Bizzat zaten o dönemlerde bu ülkede koronavirüs dönemleri oluyor, insanlar işsiz kalma süreçleri oluyor. Orada bir manevi buhran süreci oluyor. Bir de kişiler evli oluyor, çocuklar oluyor, başka belirli ister istemez hayat giderleri çok arttı. Bu süreçler çok daralma süreçleri oluyor, manevi yönden bir çöküş süreçleri oluyor. Bu durumlara istinaden bu boşluğa, bu manevi boşluğa düşmüş olabiliyorlar. Şimdi insanlara nasıl kandırıldın? İnsan bunu yer mi? Öyle olumsuz olumsuz konuşmayın arkadaşlar. Yaşamadığınız süreçleri, girmediğiniz süreçlerin dalgasını geçemezsiniz. Onu söylemek istiyorum. Bu süreçleri yaşamadan, bilmeden bu sürecin empatisi kurulamaz. Daha sonrasında bu kişiye söylüyorlar. Bu banka hesabına para geldi, git bu parayı çek mahiyetinde. Hesapları kullanılan kişi bankaya gidiyor. Banka veznesinde görüntüsü çıkıyor. Veya banka ATM kamera kaydında görüntüsü çıkıyor. Oradan parayı çekiyor. Parayı çektikten sonra bu işlemi gerçekten yapan, bu suç fiiliyatını gerçekten yapan kişilere bu parayı veriyor. Daha sonrasında suç fiiliyatı meydana geldikten sonra bu IBAN bilgisi kimin üzerindeyse onun hakkında bir suç duyurusu işlemi oluyor ya. Bu kişi belirli ifade süreçlerini meydana getiriyor. Bir sosyal medya hesabından bir ilan gördüm, iş ilanı. Bu iş ilanına istinaden o kişileri aradım. O kişiler beni belirli bir yere getirdiler. Belirli bir yere getirdikten sonra legal iş yaptıklarını söylediler. Ben de bunlara inandım. Bu sebeple hesabımı kullandırdım. O zamanlarda çok büyük ekonomik olarak sıkıntı yaşıyordum. Bunların suç işlediğini veya buna benzer durumlar meydana getirdiğini bilmiyordum. Zaten böyle durumlar olsa asla hesabımı kullandırmazdım veya banka kartımı vermezdim şeklinde durumları, ifadeleri söylüyor. Birinci aşama bu.